Bilmiyorsan yeni numara telefon numaranla açılmış zaten.
Yani oluşturmuş olduğun hesabın işte kullanıcı adı şifresini bana atarsan.
Ha kullanma adı şey atarım sana şimdi.
Aha.
Bir bakalım.
Ondan sonra tamam, onu şey yaparız.
Başlayalım onu zaten.
Ben bir inceleme yaparım. Yani büyük olasılıkla çözüme kavuştururuz.
Tamam.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Tamam, inceleme yap da haber ver, verirsin bana. Atıyorum şimdi.
Tamam ama ödeme almamız gerekiyor biliyorsun.
Ben sana ödeme atarım Furkan, sen, sen beni tanıyorsun zaten, kaçmayacağım ya.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Ya ö- <laughs> öyle de.
Aç ben sana fazlasıyla atarım sen.
<laughs> Aç diyor, fazlasıyla atarım diyor.
He, ya şimdi öyle ama hani
<laughs>
Senin en korkunç kabusun.
be- bana çok fazla gelen giden oluyor müşteri konusunda ama ödeme almadan işleme başlamıyorum ben. Biliyorsundur belki Zahra'dan.
Furkan bak, ben sana paranı atarım. Sıkıntı yok ki bin, iki bin lira zaten fa- yani sıkıntı yok benim için de yani.
Aha.
Hiç incele, incele söyle onu
Yok, bu tutarla alakalı
Minyonlar harekete geçti.
açar mıyız yani, anladın mı? Yani mesela
ya ben elimden geleni yaparım. Hani eee, büyük olasılıkla çözüme kavuştururuz diye düşünüyorum.
ha, yani sen çöz, iki bin lira fazlası verilir, üç verilir diyor yani fark etmez, zaten beni tanıyor.
Eee, çok ya,
Bir kere senden bir şey yapıp da para ödemedi miyim? Yok, öyle bir şey yok.
e, tabii canım, yok tabii de yani biliyorsun hep ödeme önceden alıyoruz o şekilde.
Ya Furkan hallet, ben sana parayı bir de I B A N'da at, sen halletmeye başla, bir bakalım ne var ne çözüm ne.
Tam bir katliam olacak.
Yine de olmasa da yine ben senin paranı atarım zaten, bir şey yok.
Olmazsa niye para atıyorsun?
Ne ölmeden de ne yapayım, çocuğun iş, kendi işi.
Bari niye zaten? Ne olacak?
Nasıl istersen. Şimdi ölecekler. Savaşın göbeğine. Kılıcımı takip et.
İlk kan
Evet. Bir müşteri vardı. O onunla görüştüm. Şimdi devam ediyoruz.
Nasıl istersen.
Şimdi biraz agresif oynayacağım bu elemana karşı. Gnar çok hiç sevmiyorum Gnar'ı ya. Dönüşüyor manüşüyor, bana bir şeyler atıyor. Ah bak, vuramadım burada. Kötü oldu. Orada vursaydım şu anda canı bayağı inmişti.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Vuramadık. Bazen try bu şekilde şeyler yapabiliyor.
Bir rakip katledildi.
Geldin de kardeşim ya, nereye geldin sen yani?
Takımından biri katledildi.
Niye geldin onu da anlamadım. üç level'sın, kule altı mı geçeceğiz anlamadım ki.
Savaşın göbeğine.
Öyle gank mı olur ya? Bunu nasıl keseceğiz? Bunun canını biraz daha in- Az önce vursaydım büyük ihtimalle kule altı girerdim. Alırdım ama orada vuramadık. Ondan dolayı bu şekilde. Ben e, bu arada arkadaşlar tek kol oynuyorum.
Tam bir katliam olacak.
E, tuşların tamamı e, ulti hariç. Tuş, yani W, W, işte Q, E, bunların tamamı e, fareye senkronize bir şekilde tuşlara basıyorum.
Kılıcımı takip et.
E, ultiye basmak istediğim zaman da fareyi bırakıp ultiye basıyorum.
Bir rakip katledildi.
Tek kol oynadığımdan dolayı o şekilde oynuyorum ben. Hani onu bilirseniz bazı soruların yanıtı olmuş olur.
Savaşın göbeğine.
Çünkü skill'leri falan öyle elle dolduruyorum. Fark ettiyseniz. Normalde alt tuşuyla da doldurabiliyorsunuz ama yani pratik açısından ben o şekilde dolduruyorum. Diğer türlü benim için bayağı vakit alıyor.
Kılıcımı takip et.
Şöyle bir gidelim. İşte bak şu hareketi hiç sevmiyorum. Zıplıyor ya.
Bir rakip katledildi.
Neyse biz bunu keseriz ama bana öyle geliyor. Ejder gelmiş.
Nasıl istersen.
Bizim Vladimir bayağı güzel gidiyor. Dönüştü bu darbarlar. Şuna şöyle bir girelim. Sersemletme işi de hiç hoşuma gitmiyor. Gnar'ı sevmiyorum ya. Eskiden Teemo Try'a karşı kötüydü. Yani ben e, Teemo'ya karşı kötü oynuyordum. Şu anda Gnar bayağı bir sıkıntılı oldu benim için.
Senin en korkunç kabus.
Bilmiyorum, Gnar'a karşı pek iyi oynayamıyorum genelde ama geldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Gnar'a girebil... Bak ultiye basamadım mesela. <clears throat> Çünkü mouse'u bıraktım. <clears throat> Aslında ikisini de kesebilirdim orada. Büyük bir olasılıkla. Ama e, fareyi bırakıp R'ye basmaya çalıştım. O arada e, basamadım. Bundan dolayı da kesemedim.
Tam bir katliam olacak.
İşte böyle.
Devam edelim. Shaco ejderi alırsa iyi olur. Gnar, Gnar'ın bizi kesmesi kötü oldu. Aslında dediğim gibi ikisini de kesebilirdim. Hayalet de duruyordu bende ama tuşu kaçırdım. Aslında şey şöyle şey bir mouse lazım bana. R'yi de mouse'la basabileceğim bir tuş lazım bana. Tuşlu fare. Şu anda elimdeki farede toplamda üç tane tuş var. Ama yeterli değil. Sol el ile oynuyorum. Sol el, şunu keselim gidip.
Kılıcımı takip et.
Peşine düşecek bu anlaşılan. Ultim de var. Bunu alırız bence. Şöyle çat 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 çat. Bu kadar. Şimdi botun durumu botun durumu da aslında müsait.
Nasıl istersen.
Bota da bir uğrayalım. Orman bakalım nerede? Orman buralarda mı? Orman buralarda. Şuradan nereden devam edeyim? Muhtemelen M F şurada bir yerde.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Ona bir bakacağım. Base de atmış olabilir. Nerede? Base atmış. Bu beni gördü mü acaba? Sanırım görmedi. Şöyle bir girelim buna. Öfkem de yok ama umarım arkadaşlar gelir. Bak tam vuracakken Q'yu basalım. Tüh, olmadı. Ha, güzel, en azından Ezreal aldı. Tamam. Şimdi biz şunu çıkartsak daha iyi olur. Gnar neredeyse kuleyi alacak. Bir an önce gitmek lazım oraya.
Katliam olacak.
Try ne denedi tam olarak diyor. <laughs> Sen boş oynamışsın o kadar diyor. Şimdi biraz sonra içinden geçeceğim, onların haberi yok.
Savaşın göbeği.
Evet. Onu demeyecekti. Onu dedi. Şu zıplayışa bak, iki metre öteye zıplıyor arkadaş.
Kılıcımı takip.
Taşı nereden nereye atıyor ya. Çok saçma bir çar ya.
Bu şekilde kesemem. Biraz öfkeyi doldurmak lazım. Uzaktan uzaktan vurması da ayrı bir sıkıntı zaten. Öfkem de yok. Şöyle girelim. Shaco da burada. Hop. Kestik onu sanki ama bu biraz geç kaldı. Shaco'nun suçu aslında burada. O şurada kaldı nedense. Biraz F, öfkeyi doldurursak ulti gelene kadar. Ama canı gene bayağı var. Ondan dolayı girmeyi çok düşünmüyorum şu anda ama biz en iyisi mid'e gidelim diyeceğim. Mid. Shaco orada, Kata burada. Kata'yı, Kata'yı kesebiliriz. Burada bir yakışıklı var. Dur bakayım. Ha, Kata çıkmadı. Kata'yı Kata'yı indiririz gibi. Hop. Neyse, onun sıçrasını da aldık. Ultisini de aldık. Ya kule gitti bizim herhalde. Yapacak bir şey yok. Shaco güzel gank atamıyor. Bota tekrardan ineceğim. Botu bir ezip çıkacağım şu item bittikten sonra. Şunları da bir kez daha kesmem gerekiyor.
Şimdi ölecek.
Shaco burada ne yapıyor şu anda mesela? Öfkeyi doldurup gitmek lazım ama biraz öfkeyi dolduralım. Ultim de yok.
Kılıcımı takip et.
Öfkeyi fullledik. Burada ne oluyor mesela? Ha, işte botun durumu bu. Botu böyle olacağını ben bildiğim için bota gittim ama pek bir işe yaramadı. Bir kill aldırdık ama yani
Nasıl istersen.
ben yanlışlıkla öfkeye bastım. Neyse şöyle bu gelemeyecek. Kuleyi verme pahasına da olsa
Ben senin en korkunç kabusunum.
Kata'ya gidesim var ama Gnar tekrar dönüştü. Şöyle bir ufaktan gidelim bakalım. Biraz canını almamız lazım. Evet şöyle vuramadık.
Tam bir kat.
Katliam olacak.
Fikir fulleyelim. Şöyle biraz bekleyelim.
Bir rakip katledildi.
Hop. Şöyle çarp. Hadi bir daha çarp. Tamam, yeterli.
Savaşın göbeğine. Savaşın göbeğine.
Bu kadar. Biraz zor oldu aslında. Biraz zor oldu ama oldu.
Kılıcımı takip et.
Ejderi biz alamamışız. Ya işte yani solodayım ama bota inmek zorundayım biraz.
Kule barikatları düşmek üzere.
Çünkü
Nasıl istersen.
yani ejder alamamışız ve bot şu anda kötü gidiyor.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Bot sürekli ölüyor.
Rakip ikiledi.
Ya M F'nin kasması çok önemli değil. Şu an dörde sıfır gidiyor ama ya benim için çok önemli değil. Ben onu her türlü keserim diye düşünüyorum.
Kulen yerle bir oldu.
Saldırı hızı önemli.
Tam bir katliam olacak.
<clears throat> Şimdi bota inmeyeceğim ama ejder var. Kulede gidiyor. Bota inelim.
Kulen yerle bir oldu.
Bota inelim. Ejderi de alırız belki. Ben şuradan
Savaşın göbeğine.
Gnar hala itiyor aslında ama yapacak bir şey yok. Ejder önemli. Shaco'nun ejderle hiç ilgilendiği yok ama çok önemli. Ben başlarsam gelir diye düşünüyorum. Ee, şey de geliyor. Ulti de geliyor. Tamam, şu anda ejderi aldılar. Çıkalım. Kule gitti ya. İki kule gitti. E, alameti alıp oradan devam etmem gerekiyor.
Kulen yerle bir oldu.
Bunlar buradaymış.
Takip et.
Bir rakip katledildi.
Tamam, alameti şimdi almamız gerekiyor ama burası bayağı kalabalıklaştı.
Takımından biri katledildi.
Nasıl istersen.
Şimdi
Rakip ikiledi.
Tamam.
Buraya kadar.
Ah be, ultiye basamadım bak. Oluyor böyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu tarz çok kar oluyor yani. Yapacak bir şey yok.
Bir rakip katledildi.
Evet. Az önce sıçrayı kullandı gereksiz yere. Şu anda kaçamıyor. Yani.
Takımından biri katledildi.
Alameti almamız lazım.
Rakip seriye bağladı.
Evet.
Tam bir katliam olacak.
Takımından biri katledildi.
Savaşın göbeğine.
Şimdi onlar üç dört kişi olabilirler bir anda. O yüzden girmeye gerek yok. M F'yi kesebilirim aslında da.
Takımından biri katledildi.
Sen gel buraya.
Buraya kadar.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Bir yarın bayağı bir canını sıkmış anlaşılan. Ya
Nasıl istersen.
döndürebiliriz aslında da. Şimdi burada Malphite Malphite tekrardan çıkartabilir miyiz acaba?
Takımından biri katledildi.
Bastım abi şeyi.
En korkunç kabusun olur.
Hayaleti. Nerede bu? Ha, burada. Hop.
Takımından biri katledildi.
Çok kötü ya takım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Verdiler bile. Orospu çocukları.